Bugün Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, benim bu videoyu çektiğim zaman şey nasıl video yapılır videom yükleniyor olacaktır. Bir dakika, mesajımı yazayım. Öf. Arkadaşlar, hadi kodu tarayın. Kod burada. Ama şu an bu videoyu izlediğiniz zaman muhtemelen o değişmiştir. Oyuncu koduyla ekle. Ya bana davet yolluyorsunuz tamam da. Arkadaşlar, kare kodum burada. Arkadaş et, ekleyin beni buradan. Tamam. Arkadaşlar, ben bir arkadaşımı arayıp geleyim. Arkadaşlar şey ben arkadaşımı aradım sohbet sesini açması için de. Arkadaşlar, mecbur tekrardan durduracağım. Hayda, niye durmuyor? Birazdan durar kesin. üç, iki, bir. Durdu mu? Durmadı diyelim mi? Ya bir dakika durdurayım ben bir. Ee, arkadaşlar Brawl Stars'a giremiyorum. Bir girmeyi deneyeyim. Heh. Arkadaşlar, herhalde oyun sizin için yani açılmaya karar verdi. <laughs> Arkadaşlar, bir de Exalperen videosu izliyordum ben. Ha. Tamam. Hemen şöyle. Ah, sohbet sesini aç. Tabii. <laughs> Neyse ya. Hadi sohbet sesini aç. Hay Allah'ım. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Ya bir şey deniyorum. Tamam. Şimdi sohbetin sesi hala kapalı. Sohbetin sesini aç demiştim o kadar bir de.
Neyse arkadaşlar. <laughs> Ee, arkadaşlar ben şu anda ha, etkinliklere falan bakıyorum ama bir dakika. Rastgele oyuncuyla oynayacağım. İnşallah. Şimdi sohbet sesi kapalıymış. Neyse arkadaşlar. Savaşçı önereyim. Squeak önereceğim. Benim brom hala sıfır seviye. Arkadaşlar ya su koş, şu koş, kostümlerdeki Brock'un tarzını da değiştirseler aslında tam olacak. Neyse. Ee? Herhalde Nita'yla çok görevi var. Arkadaşlar ben şey o başıl e, o başlatma fotoğrafı vardı ya. Adını unuttuğum için öyle diyorum. Şimdi arkadaşlar bu arada şey Stu bence he, Edgar kadar güçlü. Yani çünkü Edgar gibi hiç ikili vuruyor yani. Ondan sonra da hızı yüksek. Uy latata latata latata. Tüh be. Sonuncu olduk. Neyse ya. Aha. Tamam. Davet ettim. Şu arka sokak. Bir dakika arkadaşlar. Şu boya savaşını deneyelim. Burada yoktur muhtemelen. Aynen. <laughs> Yeni görevler varmış. Hı hı.
Şimdi arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar ben tek hesaplaşmada alacağım Edgar'ı. Sonra gerçi bu sizin için uygunsuz olabilir. O yüzden başka bir kelime bulayım onun için. Ee, yiyeceğim he. Yiyeceğim. Yani rakibi yenmek. Rakibi yenmek de yani onu siz biliyorsunuz. Uy ratatata. Arkadaşlar Edgar her şey taramalı tüfek gibi. Neyse. Uy uy. Gene gene. Gele gele. Gene gene. Uy ratatata. Arkadaşlar Edgar'ı bu yüzden seviyorum. Hiçbir şey çıkmadı. Şimdi neyse. Arkadaşlar şey dostluk savaşına bir girelim. Hemen. Arkadaşlar yani buraya bu arka sokak kelimesinin sonuna lar ekleyince arka sokaklar filmini bilenler bilir. Arkadaşlar şimdi burada bir Daryl iyi gider. <laughs> İyileş. Hı hı. O iyiymiş. Arkadaşlar ben ufak bir U dönüş, dönüşü atacağım. Neyse. Videom yüklendi mi acaba? Hı. Bir durdurup baksam mı? Arkadaşlar sanırım videom yüklenmiş. Yani siz bilirsiniz bence. Kaç gün kalmış? Yek. Yarın arkadaşlar yeni Brawl Pass sezonu.
Haberlerle bu, bu ben bu yeni menüye alışamadım. Arkadaşlar şey olmazsa ha bu videoyu şey part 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 yaparız. Ve muhtemelen part part olacak. Arkadaşlar benim bu hesapta en sevdiğim karakter Jessie. Neyse. Arkadaşlar hızlı ve bir yenmeyle çıkayım veya arkadaşlar bu video yetişmeyecek, o yüzden part part yapacağım. O zaman ikinci partta görüşürüz.